Merhaba arkadaşlar. Bugün yedi mega kutu açıyoruz ve ilk mega kutunun içinden yedi yazdı ve beşte parladı. Bakalım ne çıkacak. Bu ne? Bu ne? Ha tamam. dörtte parlıyor. Bakalım. Bu ne? Ne? Maisie. Maisie çıktı. Maisie çıktı. Parlamaya yes. Maisie çıkardım. Keşke Mandy de çıkarsın. Maisie, Maisie, Maisie. Bakalım ne çıkıyor. Hı. Bu rozet bende yok mu? Pokoloko. Ne çıktı? Bir de bu çıktı. Tamam, güzel. Diğer mega kutumuzu açıyoruz. üç yazdı. Tamam. Bundan beş yazdı inşallah. Belki bir, bir de parlar. Ha, parladı, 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 parladı. Ne, ne çıktı? Griff çıktı. İki karakter çıkarttım. Tamam. dört yazdı. Kötü. Ama belki bir de parlar. Parlamadı. Tamam. iki yazdı. Oğlum bu ne? dört. Parladı, parladı. Bir de parladı, bir de parladı. Bu ne? Buster. Buster'ı çıkarttım. Üç tane karakter çıkardım. İki destansı, bir gizemli. Uhu. Hmm. Kaçıncı kutumuz hiçbir fikrim yok. Beş yaz. Tamam. Bir de parlar. Parladı, parladı da parladı, parladı. Karakter. Hangi? Bu kostüm. Ne kostümü? Heh, tamam. Bu da iyi. Tamam. <laughs> Tamam. Şimdi kırk iki star hediyesine geldik. Destansı Mortis ağlama. Hmm. Gizemli. Hmm. Bak işte o yüzden mega kutulara oy vermek istiyorduk. Bana mega kutulardan çok güzel şeyler çıktı. Ama bir tane efsane bir gelir be. Baba People. Hadi. Ender.
Ender. Ender çıkmayacak. Güzel mi? Yani. Hızlı açılsın diye böyle yapıyorum. Bakalım neler çıkacak. En fazla gizemli yazdı. Hiç hmm, efsane falan yazmadı. Destansı gelmedi bir şey. Destans'tan falan belki bir şey gelebilir çünkü yüz kredi. Çünkü destansı karakterlerim fullenmedi ama yeni karakterim geldi. Ben Mandy istiyordum. Dur, ne sprey çıktı? Bir sprey çıktı da tam olarak göremedim. Bu kadar hızlı bastığım için. Hakan Kalaloğlu burada. On numara her yerde. Gizemli. Şimdi yerlere bak. Dur ne? Ben de mi? Ha, Piper. Şimdi yerlere ya. Ah ah. Lamborghini Caramba. This is made in Italia. Lifestyle stuff in Italia. Oh jeez, herkes hemen oldu. Hakan Kalaloğlu burada. Aa, bitti. Çok hızlı oldu. Tamam. Bende hala bu sezon var. Bu normal mi? Üç yeni karakter. Horrific. Misi, Misi. Bastıralım. Bastır. Bastır. Tamam, şimdi de ben Edgar'ımı bulmaya çalışıyorum. Edgar'ım nerede benim? Edgar'ımı maxlayabilirim. Tamam, Edgar'ımı on seviye yaptım. on bir seviye yapmalıyım şimdi. Tamam. Seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.